Aydın ili Karacasu ilçesi Ataeymir Mecidiye mahallesinde dört yüz elli beş metrekare imarlı bir arsanın fiyat incelemesini, analizini yapacağız. Buranın muammen bedeli bu arsanın yedi yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş bir lira elli kuruş. İhaleye çıkış bedeli üç yüz yetmiş dört bin sekiz yüz otuz beş lira, yüzde onda K D V'si var. Şu ana kadar hiç teklif yok. Burası imarlı bir arsa. Aksı sıfır yirmi, kaksı sıfır kırk. Ne demekti? bin metrekare yere iki yüz metrekare oturumlu artı dört yüz metrekare inşaat yapılabiliyor. Burası dört yüz elli beş metre olduğu için yarısı aşağı yukarı yüz metre oturumlu, iki yüz metre inşaat alanı, iki katlı bina yapılabiliyor. yüz metre, yüz metre, bir katta yüz metre, ikinci katta yüz metre. Zemin artı birinci kat üzerinden iki yüz metre oluyor. İki katta yapılabiliyor. Buranın üzerinde bir de yapı varmış, sundurma. Sundurmaya da yüz on metrekare, bunun da bedeli yüz on dokuz bin altı yüz yirmi beş liraymış. Bu açıklamada yapılmış bilirkişi tarafından. Bilirkişi raporunu yirmi sekiz on iki bin yirmi dört tarihinde yaklaşık beş ay önce yapılmış yeni bir bilirkişi raporu. Nedir ne değildir bir bakalım. Burasının içerisinde ağaçlar var gibi. Yola cepheli, kilitli taşlardan yolları yapılmış. İçerisindeki sundurma şeklindeki yapı gözüküyor. İçerisinde çeşitli hayvanlar var gibi. Hayvan ağılı gibi kullanılmış burası. Parsel sorgudan yerine bakalım. Ana yola yakın, Kuyucak Tavas yoluna çok yakın bir parsel içeride. Artı kadastro yolu da var imarlı olduğu için. Dikdörtgen bir arsa, kareye daha yakın bir arsa gibi sanki. Google Maps aracı gitmiş mi oraya? Bakalım Google arabası gitmiş. İçerisindeki yapı ve ağıl gözüküyor. Üstü kapalı çelik malzemeden. İçerisinde ağaçlar var. Ağaçlar görüntünün bir kısmını örtmüş ama arsanın içerisi bu şekilde gözüküyor. Fiyat incelemesine bakalım ilan sitelerinden. altı yüz dokuz metre bir arsa var. bin yüz seksen sekiz lira fiyat istenmiş. bir milyon yüz elli bin lira da fiyatı var. Bu şekilde ada parsel verilmemiş ama bu da köy içerisinde. Büyük bir ihtimal. sıfır elli iki kat imarlı olup ruhsat ve ev yapılabilir diye yerleşim yerinin içerisinde diye söylenmiş. Yola uzak da o kadar uzak değildir. Bu konum yanlış işaretlemiş. Yani oralar imarlı değildir.
Evet.
Tabii biz şimdi parsel sorgudan oraya gidebiliriz. Oranın da imarlı olmadığını görürüz. Yani vatandaş orayı yanlış işaretlemiş. altı yüz seksen dört metrekare bir arsa var. bin dört yüz otuz üç lira fiyat istenmiş. dokuz yüz seksen lira toplam fiyatı. Burada imarlı konut arsası.
Bu da bizimkiyle aynıymış. yirmiye kırk tane.
Evet, yirmiye kırk. Taksı yirmi, kaksı kırk.
Misal olan bir arsa. Konumu bizim ihalede incelediğimiz arsaya yakın bir konumda gibi gözüküyor ama biraz daha dışarı işaretlemişler. Fiyatı yaklaşık bir ile bir buçuk arası. bin sekiz yüz seksen istenilen var. bin dört yüz otuz üç lira istenilen var. Ortalama bin beş yüz lira fiyat aralığı var. Bilirkişi burada fiyatı güzel tespit etmiş. yedi yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş bir lira muammen bedeli var. Bu muammen bedelde mutabık kalıyoruz. Buranın yedi yüz elli bin lira edebileceğini düşünüyoruz. İmarlı, bina yapılabilir, konumu güzel, ana yola yakın, yatırım yapılabilir, fırsat arsası olabilir diye düşünüyoruz. Şu anda da hiç teklif yok. Bu da bir avantajlı bir durum. yüzde onda K D V'si var. Bu göz önüne alınarak fiyat teklifinde bulunmasında önem var. yedi yüz elli bin lirada edebileceğini düşünüyoruz bu arsanın.